Bir çocuk, anne veya babasından birinin veya her ikisinin de narsistik özellikler gösterdiği bir evde büyürse, o çocuk güvensiz bağlanma davranışı geliştirecektir. Yetişkinlikte ilişkileri zor olacak ve hem kendisine hem de başkalarına çok acı verecektir. Ne yazık ki bu durumun ardındaki bağlantılar ve dinamikler etkilenenler tarafından genellikle fark edilmez. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Çocuk sadece kendi deneyimlediği gerçeği bilir. Onun dünya görüşünü şekillendirir. Çocuk en azından sekiz yaşına kadar bu gerçeği sorgulayabilecek, hatta eleştirel bakabilecek durumda değildir. İşte bu yüzden birçok insan hayatının ileriki dönemlerinde çocukluk döneminin pek de ideal olmadığını, tamamen normal olarak yaşadıkları gündelik hayatın çocukluk psikolojisinin gelişimi üzerinde olumsuz etkiler bıraktığını kabul etmekte ve kabullenmekte zorluk çeker. Ancak bunu kabul etmek, ortaya çıkan açıkları giderebilmenin ön koşuludur. İşte narsistik ebeveynler ve davranış kalıpları. bir. Altın çocuk ve kara koyun. Narsistik ebeveyn, kardeşleri arasından bir çocuğu en sevdikleri ve gözdeleri olarak seçerler. Bir diğeri ise günah keçisi rolünü üstlenir ve ne kadar uğraşırsa uğraşsın, anne babasının beklentilerini karşılayamaz. Bunun birçok nedeni var. Ancak sonuç olarak her zaman yetişkinleri duygusal olarak dengelemeye yarar. Her iki çocuk için de ölümcüldür. Altın çocuk genellikle daha uyumlu olan ve özellikle güzel ve çekici bir karizmaya sahip olandır. Bu nedenle kendini geliştirmeye çok uygundur. Çoğu zaman yeni ilişkideki çocuk, eski ilişkideki başarısızlık duygusundan kurtulmak için altın çocuk haline getirilir. Böyle bir model çocuk zamanla kendi istek ve ihtiyaçlarıyla bağını kaybeder. Daha sonraları narsistik davranışlar sergileme ve belirgin ben merkezcilik eğilimi de gösterir. Hayal kırıklığına tahammülü zayıftır ve çocuk çabuk bunalmış hisseder. Küçük yaşta kendi aklını geliştiren ve normlara uymaya daha az istekli olan, hatta yetişkinlere meydan okuma ve emirleri sorgulama eğiliminde olan, hatta ve hatta başarısız bir ilişkiden gelen bir çocuk, çoğu zaman kara koyun rolüne itilir. Bu çocuk yetişkinlerin gözünde hiçbir şeyi doğru yapamaz. Kişinin kendi sıkıntıları, yetersizlikleri, utanç duyguları çocuğa yansıtılır. Böylece artık hissedilmelerine ve algılanmalarına gerek kalmaz. Bu çocuk genellikle oldukça çabuk bağımsızlaşır. Çocuk, hayatının ilerleyen dönemlerinde çocukluk travmalarını yansıtan ilişkilere girme eğilimindedir. Çoğunlukla duygusal olarak ulaşamayacağı partnerleri seçer ve bu nedenle bilinç altında kendisinden esirgenen ebeveynlerinin sevgisi ve şefkati için mücadele etmeye devam eder. iki.
Çocuğun sınırlarını aşmak. Yetişkin, çocuğu kendisinin bir uzantısı olarak görür. Sonuç olarak çocuğun sınırları onun için mevcut değildir. Çocuğu duyguları, istekleri ve ihtiyaçları olan bağımsız bir varlık olarak algılayıp bunlara uygun şekilde karşılık verip onları tatmin edememektedir. Bu yüzden çocuğun çoğu zaman mahremiyeti yoktur. Varsa da çok sınırlıdır. Kişi çocuğun malı üzerinde istediği gibi kontrol sahibi olur ve gerektiğinde kendi ihtiyaçları nedeniyle çocuğun fiziksel yakınlığını elinden alma eğilimi vardır. Ebeveyn, çoğu zaman başkalarının önünde çocuktan sanki bir nesneymiş gibi bahseder. Çocuk, kişinin kendi kişiliğinin bir uzantısı olarak algılandığı için davranışsal düzeltmeler ya eksik kalır ya da aşırı sert ve uygunsuz olur. üç. Çocuk bir maldır, bir nesnedir. Narsistik ebeveynler ayrıldıklarında genellikle çocuklarını bir güç mücadelesinde araçsallaştırırlar. Çocuk mal kabul edilir. Bu şekilde çocuğun imkanları üzerinden intikam alınmaya çalışılmaktadır. Eski partner düzenli olarak çocukla iletişim kurmasını engeller, çocuğun üzerindeki otoritesini ve itibarını doğrudan veya gizlice zedeler veya eski partnerin suçluluk hissetmesine neden olur. Çocuğun mümkün olduğu kadar bölünmemiş sevgi ve şefkat görmesi beklenir. Karşı cinsle kurulan ilk arkadaşlıklar adeta bir ihanet olarak algılanır ve bazen sinsice baltalanır. Öte yandan bu tür ebeveynler, çocuklarının koydukları hedeflere ulaşabilmesi için ellerinden geleni yaparlar. Slogan genellikle şudur: benden daha iyisine sahip olmalısın. Çocuk için tırnak içerisinde daha iyinin ne anlama geldiğini belirlerler. Aynı zamanda ona, onlara borçlu olduğunu açıkça iletirler. dört. Gaslighting. Bir ilişkide karışıklık ve belirsizlik yaratarak daha fazla güç ve kontrol elde etme stratejisine gaslighting denir. Ebeveyn, çocuğun farklı deneyimlediği şeyleri inançla ileri sürer. Bu durum, çocuğun kendi algısına güvenemeyeceği düşüncesine kapılmasına neden olur. Bu da yetişkin için daha kontrol edilebilir bir durum yaratır. Neyden bahsettiğini bilmiyorum. Hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Veya hayal gücün çok yüksek. Bunlar çocuğun gerçekliğini sorgulayan ifadelerdir. Çocuğun kendinden şüphe etmesi kaçınılmaz olarak özgüvenini kaybetmesine neden olur. Ama çocuğun anne babasının sözleriyle davranışları arasındaki tutarsızlık ya da değersizleştirme ile sevgi dolu, şefkatli davranışların sık sık birbirini izlemesi bile çocukta özgüven kaybına yol açar. Çocuğun istikrar ve güvensizlik duygusunu zedeler. Bu kategoriye yetişkinin hatalarının, zayıflıklarının ve suçluluk duygularının çocuğa yansıtılması da dahildir. Bütün bunlar kişinin kendi iktidar pozisyonunu sağlamlaştırmak için yapılır. Hatalar ve sorunlar bu şekilde ustalıkla örtbas edilir. Aynı zamanda yetişkinin içsel suçluluk yükünden kurtulmasına da hizmet eder. beş. Manipülasyon.
Ebeveynler, çocuğun tırnak içerisinde sorunlarını akrabaları ve arkadaşlarıyla onları olumlu ve faydalı bir ışık altında gösterecek şekilde tartışmaya eğilimlidirler. Bu iki şekilde güvenlik sağlar. Çocuğun gerçek niyetlerini kendisinden gizlemeye ve çocuğun ihtiyaçları için başkalarına yönelmesi durumunda kendisine inanılmamasını sağlamaya yarar. Çocuk böylece kendi gerçekliğinde yalnızlaşır. Bu da yalnızlık ve yanlış olma hissine yol açar. altı. Performans karşılığında sevgi. Ebeveynler çocuklarının kendilerinde oluşturduğu imajı severler. Bu imajı yaratıp çocuğu ona göre şekillendirirler. Belki üstün spor başarıları beklerler ya da çocuklarının bir dil dehası olmasını isterler. Her durumda çocuğun eğilimleri ve istekleri görmezden gelinir, ihmal edilir, hatta tamamen reddedilir. Ceza, çocuğun en çok önemsediği şeylerden mahrum bırakılmasıyla gerçekleşir. Çocuk, sevgiyi ancak performans ve uyum karşılığında elde edebileceğini öğrenir. Böyle bir çocuk yetişkin olduğunda çoğu zaman bu inancına uygun bir ortam arar. Duygusal olarak ulaşamayacağı ve sürekli kavga etmek zorunda kalacağı partnerleri seçer. yedi. Saygı kazanmak için fiziksel şiddet. Korku, mağduru faile bağlar. Fiziksel şiddete maruz kalan çocuklar, bilinç altında saygıyı korkuyla ilişkilendirirler. Sonuç olarak, tedavi edilmedikleri takdirde otoritelerle ömür boyu sürecek sorunlar yaşayacaklardır. Ya sürekli olarak onlarla çatışmaya girerler ya da bu tür durumlardan tamamen kaçınırlar ki bu da onların gelişimini ve yaşam planlamasını ciddi şekilde sınırlayabilir. Aşk ve acı arasındaki bilinçsiz ilişki nedeniyle sürekli olarak acı verici ilişkiler içinde bulurlar kendilerini ve yalnızca incindiklerinde ve istismara uğradıklarında sevgi hissedebilirler. sekiz. Duygularımdan sen sorumlusun. Narsistik ebeveynler için sevgi şarttır. Çocuk, anne babasının beklentilerini karşılayamadığında genellikle gizlice ve pasif agresif bir şekilde geri çekilir. Çocuk, kendisinin iyi olmadığına, yanlış olduğuna inandığı durumlar yaşar. Çocuğun eylemleri değil, tüm varlığı sorgulanmaktadır. Çocuğa gelen mesajlar şunlardır. Sen tembelsin, sen aptalsın veya sen kötüsün. Bu durum utanç, kusur ve değersizlik duygularına yol açar. İlişkilerde sonradan ortaya çıkan yakınlık ve samimiyet sorunlarının başlıca nedenidir. dokuz. Öz muhasebe yoksunluğu. Narsistik ebeveynler öz değerlendirme eksikliğinden dolayı çocuklarının tepkilerini ve davranışlarını sorgulayamaz ve gerektiğinde düzeltemezler. Duygusal olgunluklarının yetersizliği nedeniyle yaptıkları yanlışlardan dolayı özür dilemezler. Narsist özellikleri belirgin olan kişiler başkalarıyla empati kurma becerisine sahip değildirler.
Dünyanın geri kalanından izole bir şekilde yaşadıkları bir tür paralel gerçeklik yaratmışlardır. Ve on. Suçu başkasına atma. Gerçekleştirilemeyen istek ve arzular çocuğa yansıtılır. Çocuk hayallerini gerçekleştiremezse acındırma amaçlı suçlamalarla karşı karşıya bırakılır. Senin için her şeyi yaptım. Canımı feda ettim. Çocuğun hissettiği temel duygudur. Bu da kendisini onlara borçlu hissettiği için bağımlı kalmasını sağlar. Narsistik ebeveynler, çocuklarının duygusal bağımlılığını yetişkinlikte bile sürdürebilmek için ellerinden geleni yaparlar. Peki narsistik ebeveynleriniz varsa ne yapabilirsiniz? Durumun farkına varmak ve kabullenmek, iyileşmeye doğru atılan ilk adımdır. Çocukluğunuzun ideal bir şekilde geçmediği gerçeğini kabul etmek, başlangıçta size acı, hatta direnç verecektir. Bu acıya izin verin. Geçmişinizle yüzleşmek için gereken zamanı ayırın. Kendinize şefkat gösterin. Direnç ortaya çıktığında veya sıkıştığınızı hissettiğinizde yardım ve destek arayın. Özellikle bilinçli bir şekilde öz farkındalığınızı uygulamanız çok önemlidir. Bu eminim sizin için çok zordur. Küçük ama gerçekçi hedefler belirleyin. Kararlı bir şekilde çalışırsanız istikrarlı, güvenilir ve doyurucu bir yakın ilişki kurmanız mümkün olacaktır. Daha sonra çocuklarınıza daha sağlıklı bir sevgi ve ilişki imajı modeli oluşturabilirsiniz. Eğer bahsettiğim davranışları kendinizde görüyorsanız, o zaman olumlu değişmeye doğru ilk adımı atmışsınız demektir. Kendinizi ve davranışlarınızı gözden geçiriyorsunuz. Bu, çok fazla cesaret gerektirdiği için en büyük saygıyı hak ediyor. Bunu yapamayan anne babalarınız vardı. Sağlıklı duygusal gelişim için ihtiyaç duyduğunuz şeyleri size veremediler. İlk başta bu çok üzücü bir gerçek, hatta belki de bir şok. Ancak unutmayın ki bu duygusal eksikliklerin bir sonraki nesile aktarılmasını önleme şansınız var. Önünüzdeki zorlu yola kesinlikle değecektir. Zamanla sislerin arasından aydınlığa doğru adım attığınızı hissedeceksiniz. Eski sağlıksız kalıplara geri dönmeniz düşünülemez. Kendinizi daha canlı ve dengeli hissedeceksiniz ve sonunda diğer insanlarla ilişkilerden zevk alabileceksiniz. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.